Senin sesin.
Hepinize tekrar ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'da deney videosu çekeceğiz. Yanımda kuzenim Kıraç var. Ee, bu saatte kimseyi bulamadım. Kıraç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi e, bir deneyimiz var. Birinci deney. Kıraç Jackie'yi aldı. Ben Crow'u. E, Kıraç on iki kasacak. Ben bir yük. E, bana bir kere vurunca canım bir kalacakmış. Deneyelim. Hazır ver.
Mustafa değil mi?
Sen on üç yük, ben bir yük.
Tamam.
Şimdi gel bak, burada iki yük var.
Arkadaşlar o zaman
İki yük var. Ee, ben birini alıyorum. Sen de diğerini al. Gel al. Şuradakini kırıyorum, almayacağım ama. Arkadaşlar
Mustafa sen bana yardımcı ol birazcık.
e, ben biz yükleri kasıp e, evet arkadaşlar biz yükleri kastık. Şimdi Kıraç bana vurunca canım bir kalacakmış. Eğer doğruysa ekrana tik işareti gelecek, yanlışsa çarpı. Hadi vur. Oha. Arkadaşlar bu deney yalanmış. İkinci arkadaşlar e, bir arkadaşımız demiş ki şu an hesap değiştirdim. Enes Reis benim şey oldu. Vagon yani rayın trenin üzerine e, Sprout'un ultisini atarsak ne olur? E, Kıraç gel buraya, senden yük kasacağım. Bir de kendimiz bir yük yüklüyorum. Deney bulduk. Onu da bundan sonrakinde yapacağız. Gel gel gel, ölme ölme. Bana vurma sen. Şimdi yok, daha bir iki kere vurunca e, kasılır, gel.
Kastın mı?
Ben biliyorum ne olacağını. Tamam tamam. Gel. Bu, evet doldu.
Sen benimki.
Neyse boş ver.
Pardon.
Boş ver boş ver. İlk, bende hala şey var, ulti. Tren tren nerede? Aha, ben trenin önüne atıyorum ultimi. Attım.
At şimdi.
Gördüğünüz gibi dediğim, yani söylemediğim ama oldu. Şimdi şimdi bu bu deneyi Kıraç uydurdu.
Mustafa gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Ne olacağını bilmiyoruz. Ee, şey yapacağız. Cin ultisini atacak. Vuramıyorum, dur. Cin ultisini atacak bana. Ama o sırada Sprout arkama duvar atacak. Hadi. İkimiz aynı anda yapacağız bunu.
Mustafa.
Üç.
Mustafa sen at.
Hayır hayır. Yoksa yıkılır.
Mustafa sen at. Sen bırak, ben bunu.
Şeyle, ultimle çekeyim bakalım ne olacak.
Aynı anda üç, iki, bir at. Lan atacaktın benden sonra. Neyse arkadaşlar, her şeyi yıkıyormuş yani. Ee, vagon bir de Cin'in ultisi nereden çekerse çeksin. Her şeyi yıkıyormuş, bunu gördük. Şimdi al sen o yükleri. Arkadaşlar şimdi diğer deneyimize geçelim. Arkadaşlar şu an e, üçüncü mü dördüncü mü deneyimize geçtik. E, şimdi ben ultimi tam atarken e, Kıraç üzerime El Primo'yu seçti şu an. Üzerime ultisini atacak ve o atar atmaz ben aksesuara basacakmışım. E, sonra Frank havada uçacakmış. Deneyelim, hazır.
Bence olmaz ya. Peki yük kasacak, yük toplayalım mı?
Bence olur. Yok, gel gel.
Burası iyi, burası iyi, burası iyi.
Burada yapalım hemen. Dur yerinde. İlk ben kasayım. O sırada sen de benden kas. Tamam kas. Tamam.
Benimki doldu.
Şimdi. Niye yük aldın? Neyse boşver. Ben e, döneceğim. Dönünce sen atacaksın, ben aksesuara basacağım.
Tamam. Hadi bir, iki, üç.
üç, iki, bir. Yapamadın ki.
Atlayın. Atladım olmadı.
Tıklayamamışsın. Neyse. Sen ultini benim üzerime tutacaksın. Tut.
Tuttum. Bir dakika. Hadi dur.
üç, üç,
Tuttum. Evet.
bir. Olmadı.
Bir şey olmadı.
Arkadaşlar demek ki bu yalanmış. Deneylerden sadece şey e, bir tanesi doğru çıktı sanırım. Ya da hiçbiri mi doğru çıkmadı?
Ya zaten doğru olacak bir şey değildi ki. Başka bir şey var mı?
Tamam arkadaşlar. Bence bu olacaktı ama biz yapamadık. Ee, arkadaşlar şimdi e, diğer deneyimize geçelim. Çünkü ben onu görmüştüm. Evet arkadaşlar, şimdiki deneyimize geldik. Arkadaşlar şimdi ben bunu tek de yapabilirim ama ulti kasmam lazım. Kıraç'ın yardımına ihtiyacım var. Ee, şimdi ben topu tam almak üzereyken ultimi topun üzerine atacağım. Ulti e, top bendeyken ultiyi atmış olacağım. Yani siz anlamadınız. Normalde top sürerken ulti atınca top daha hızlı gidiyor değil mi? Ama normale ulti atacağız. Normal ulti atacağız. Top da hala ayağımıza kalacak. Deneyelim. Hazır.
Mustafa, benden yük kas, kasamı öldürme.
Gel şimdi. Ee, sen de e, yük, yük kas, duvarları kır, ben de kasacağım. Niye top alıyorsun?
Niye öldürdün?
E, doğabilirsin yere.
Duvarlarını mı patlatak?
Yok yok. Ee, şimdi şu iki duvara patlattım. Tamam. Kastım yükü. Çekil. Çekil çekil çekil. Şimdi ben şöyle geleyim. üç, iki, bir. Oldu. Oldu. Deney oldu.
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 Deney oldu, deney oldu, deney oldu, deney oldu.
Arkadaşlar şu an bunu Kıraç'ın üzerinde deneyeceğim. Gel Kıraç. Senin üzerinde deneyeceğim bunu. At topu şuraya. Tamam gel deneyeyim. Çekil. Şimdi. Çekil. Topu ileri at. Birazcık. Neyse. Çekil. Ben yapmaya başlayayım yine. Ee, geç öne. Tam topun önüne geç.
Ne yapacağım?
Sen topun önünde dur. Birazcık önünde dur. Topun birazcık önünde. Çok uzun. Gel biraz daha gel. Biraz daha.
İnternet dondu.
Arkadaşlar şu an Kıraç'ta internet sıkıntısı var. Onu düzeltip.
Aha geldi.
Tamam. Ee, gel biraz daha. Tamam dur. Yapıyorum. üç, iki, bir. Oluyor ya. Arkadaşlar siz de bunu e, şey yaparsınız. Arkadaşlarınız üzerinde denersiniz. Şimdi kendine gol atamazsın. Diğer deneyimize geçelim. Arkadaşlar şimdi. Evet oluyor. Ultisiz de ultili de oluyor. Ben golü atayım, maçı bitireyim. Tamam arkadaşlar, diğer diğer deneyimize geçelim.
Tekrar.
Şimdi şimdi Kıraç'ın e, ihtiyacım yok şu anlık. Ama bir sonraki deneyde ihtiyacım olabilir. Starbucks logosunun e, şeyine gideceğim. Altına, tam altına ultimi. Ultimi direkt sallayacağım şöyle. Ama şöyle düz durayım. Ee, arkadaşlar şu an adam demişti. Düz değil, şu atacağım kısma değil. Direkt arkasına atacak. Doğruymuş. Deney yine. Hatta tıklayayım. Evet arkadaşlar tekrar yaptık. Doğruymuş. Diğer deneyimize geçelim. Arkadaşlar şu an e, yeni deneyimize geçtik. Burada şey yapacağız. E, ben e, kutuların tam önüne geçeceğim. Tabii kutular kutulara tek atabileceğim kadar yük kasacağım. Sonra kutuların içine geçeceğim. E, sonra Sonra kut, kutu, bir dakika anlatıyorum. E, kutunun içine girince e, Kora, Kıraç bana ultisini atacak. Cino ultiyi attıktan sonra ben kutuyu kıracağım. Sonra önündeki kutu görünmez olacakmış. Deneyelim. Hazır. Arkadaşlar ben yük, yükü kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Kıraç benden yükü kastı. Ben buradayım. üç, iki, bir. At ultini. Hayır vuramadım. Bir daha bir daha bir daha. Kas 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 hızlı, hızlı yükünü kas. Yani ultini kas. Tamam. üç, iki, bir. Olmadı. Yük görünmez olacaktı ama olmadı. Ee, arkadaşlar bu deney yalanmış. iki saat boşuna uğraştık. Gel buraya. Görüşürüz. Ee, şimdi diğer deneyimize geçelim. Ee, arkadaşlar şimdi diğer deneyimize geçtik. Ortada bir su tabakası var görüyorsunuz. Şimdi o su tabakasının yanına gideceğim. Ben sadece bunun için oluşturdum bu haritayı. Kıraç gel o su tabakasının yanına. Tam ortaya gel sen. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ben Kıraç'tan ultimi kasacağım. Kıraç da benden ultimi kas ultisini kasacak. Sen kastın. Ben vurayım. Tamam. Şimdi sen suyun üzerinde Daryl'ın ultisini suyun üzerine atacaksın. Sen suyun üzerinde giderken ben sana ultimi atacağım. Bakacağız ne olacak. üç, iki, bir. Şimdi ben burayı sileceğim. Kapat. Arkadaşlar şimdi e, diğer deneyimize geçtik. Daryl suyun üzerinde gidecek ultisiyle. Ben de ultim suyun üzerindeyken onu ultimi atacağım. Değmesi lazım tabii ultimin ona. Sonra şey olacak. Donacak mı? Ne olacak? Bunu bilmiyoruz. Kardeşimiz yazmamış bunu. Neyse tamam. Hadi gel. üç, iki, bir. At. Değdi arkadaşlar. Ben oraya sansür koyacağım tabii ki. Lanet olsun, lanet olsun dostum. Hayır bu olamaz dostum. Beni yenemezsin. <laughs> Ar- arkadaşlar deneylerden sadece birkaç tuttu. Ee, şimdi arkadaşlar e, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.